Evlat dayandı söylediğin o Sykes-Picot parçalanmasına muhatap atılacak adamlar yani. Mecburen ama. Bu çok önemlidir. Bizim maalesef Türk devlet aklı ataklarını telif kendisi programlayıp karar vererek yapmıyordu. Böyle son anda can damarına bıçak saplanma noktasına gelince tepkisel ama edilgen ama tepkisel bir reaksiyonla mecburen artık bağımsız, kendi ayakları üzerinde duran bölgesel lider, küresel aktör olmaya mecburen evriliyor. O noktadan sonra, bak bu çok önemli. Herkes zanneder ki Recep Tayyip Erdoğan'ı Amerika destekledi de iktidar yaptı. Bak şu söylediğim çok önemli. Bildiğim için söylüyorum bunu. Ve o Türk devlet aklı kadroları Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'de siyaseti yönetmeye görevlendiriyor. Destekliyorlar evet. Ve destekliyorlar evet. Bak herkesin bilmesi gereken bir şey var. Bak, bak Recep Tayyip Erdoğan, tek Recep Tayyip Erdoğan'dan da AK Parti Genel Başkanı'ndan ibaret değil ha. Bak herkes aklını başına alması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Alisi'nin tüm kadroları Recep Tayyip Erdoğan'la kol kola yürüyor ona göre. Hiç kimse ham hayal ve rüya görmesin. İşte ondan sonra